Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz benim bir müddet önce işlerim bozuldu. Gerede'den ayrılmak zorunda kaldım. İşlerim bozulduktan sonra tabii ki bunları bir şekilde düzeltmek lazımdı. Çaresini bulmak lazımdı ve bazı güvendiğim durumlar vardı. Bu durumlar, bu elimdeki imkanlar, Gerede'de herkesin tanıdığı büyük bir iş insanı tarafından elimden alınarak veyahut da bu hakkım başkasına devredilerek aşırı şekilde mağdur oldum. Bu kişinin kim olduğunu birçok kişi biliyor ve bu kişinin ticari hayatını nasıl devam ettirdiği, hangi yollardan para kazandığı, nasıl bir ticari e, zekaya sahip, nasıl ticaret yaptığını birçok kişi biliyor. Bu kişi hakkında bilinmeyen bazı şeyler var. Benim bildiklerim var. Veya benim bildiklerimi çok az bilen insanlar var. Şimdi bu kişiyi size buradan ifşa edeceğim. Bu kişiyle ben defalarca irtibata geçmeye çalıştım. Kendisinden hiçbir şekilde cevap alamadım. Artık yapacağım bir şey de kalmadı. Bunun bana yaptığı haksızlıkları ve gayri resmi olarak nasıl para kazandığını buradan sizlere bildireceğim. Kendisine anlatacağım. Kendisini kendisine anlatacağım. Hepiniz duyacaksınız. İkinci videomu en kısa zamanda yayınlayacağım. Bu kişinin adı zaten Gerede'de olan herkes tahmin etmiştir. Ama bu videoyu sadece Gerede değil, tüm Türkiye, hatta tüm dünya izleyecek ve izliyor da. Bu kişinin adının baş harfi M. Bildiğimiz M harfi. Yani hani kuzu nasıl ses çıkarır? M diye ses çıkarır ya. Evet. Bu kişinin isminin baş harfi M. Muğla'nın M'si. Bu kişiyi size buradan ifşa edeceğim. İkinci videomu bekleyin. Hepinize saygılar sunuyorum. Kolay gelsin.